Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yaptığım mutfak alışverişi ürünlerimi göstereceğim. Önce Tefal'den böyle kelepçeli kek kalıbı aldım. Bu 19 santim. Şöyle açayım, içini göstereyim. Şöyle gerçekten çok kaliteli ve güzel kırmızı bir renge benziyor. Bunu aslında Airfryer'da kullanmak için aldım ben. 19 santimlik küçük bir kek kalıbım yoktu. Şu şekilde açıyorsunuz. Böyle altı da taşmasın diye ekstradan böyle çıkıntı yapmışlar. Normalde her kelepçeli kapta böyle bir özellik yok. Bunu çok beğendim. O yüzden de bulundurmak istedim. Çok gerçekten kullanışlı olursa büyük boyutlarını da alabilirim. Şöyle pandispanya yapmak için de gerçekten çok güzel olacaktır. Bir tane şöyle bambu bir peynir tabağı yapmak için ya da çerezlik tabağı yapmak için şöyle yan yana farklı farklı ya da şuraya kahve fincanınızı koyup buraya ikramlık koyabileceğiniz gibi böyle bir bambu tabağı aldım. Bir de şöyle sufle kaplarından aldım Madame Coco'dan. Ama bunların 3 rengi vardı. 3 renginden de aldım. Bunlar tam böyle sufle kabı gibi küçük değil. Şöyle göstereceğim. Bir tane krem. Şu indigosu. Şu da mürdüm rengi. Tam mürdüm değil ama mürdüm diye geçiyor internette. Çok güzel ve Madame Coco'da %50 indirim vardı. Eğer siz de almak isterseniz özellikle çeyiz için bence mükemmel olabilir. Yani böyle ikili, sadece ikili de alabilirsiniz. Dörtlü de yapabilirsiniz. Ben kendim böyle 6'ya 3 tane farklı renk olsun diye tamamladım. Yani çeşitlilik olsun diye. Şöyle içi bayağı bir geniş. Normalde benim sufle kablarım var ama onlar böyle gördüğünüz gibi daha minik. Mesela size büyüklüğünü göstereceğim. Şöyle. Şöyle içine koyuyorum. Görüyorsunuz bayağı bir geniş kalıyor. Ama bunun içinde de ben çok güzel işte kekler, sütlaçlar. Gene sufleyi de yarım koyabilirim. Yani yapabilirim. Benim bundan yani ben zamanında 6 tane almamışım. Şu anda da bulamadım. O yüzden bunlardan almak istedim. Yani içine böyle patates tarzı kahvaltılıklar vesaire düşünüyorum. Onlar için çok güzel olacaktır. Bence herkesin çeyizinde de bulunmalı yani. Her şeyi kullanabilirsiniz. Ben gene airfryer'da kullanacağım ama siz fırın içinde kullanabilirsiniz. Ayrıca çerezlik olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok amaçlı bir kap yani. Ve Madame Coco'nun ürünleri de çok güzel gerçekten. Şöyle şunu da koyuyorum kenara. Ondan sonra şöyle üçlü süzgeç aldım. Yani süzgecimiz var ama gerçekten böyle boyutlarına göre artık büyük bardaklar da alıyoruz. Ya da işte vesaire kaseleri koyarken de gerçekten şöyle çok küçük, orta ve biraz büyük süzgeçlere de ihtiyaç oluyor yani. Bunu da almayı çok istiyordum. Ben bunların hepsini Trendyol'dan aldım online alışveriş olarak.
Siz de alabilirsiniz. Bir de çok kullanışlı bir ürün olarak şunu aldım. Şöyle hemen açıyorum. Bu spreyli yağdanlık. Benim önceki videolarımı izlediyseniz ben air fryer'da olsun, gene tavalarımda vesaire sprey şeklinde yağ kullanıyorum. Yani çok yağlı yemek yapmamak için, fit bir şekilde kullanmak için. Salatalarda da özellikle çok güzel oluyor. Bu böyle sprey kısmı var. Şöyle böyle bastığınız zaman yağınızı içine koyacaksınız. Kendisi cam şeklinde. Çok geniş değil. Milimi kaçtı? Şu an milimini 100 milim alıyormuş ama bence yani yeterli olabilir. Çünkü zaten yani yağı sıktığınız zaman çok zaten büyük bir kap olmasına gerek yok. Elinize de çok rahat kullanışlı geliyor. Bu da herkesin mutfağında bulunması gereken bir ürün olarak düşündüm. Gene çeyizler içinde yani. Bence bunu aldıklarımın hepsi tam şu anda çeyizlik yani. Ben çeyizlerime hep böyle büyük büyük fırın kabları vesaire almıştım. Ama gerçekten çok gereksiz oluyor. Hele evlendiğinizde iki kişisiniz. Küçük kaplar daha kullanışlı oluyor. Madame Coco'dan bir de böyle uzun bir cam tabağı aldım. Şu anda üstüne çerez koymuşlar ama ben çerezlik için değil de daha çok işte börek tarzı koyarım diye almıştım. Şöyle Madame Coco'nun ürünlerini gerçekten çok beğeniyorum. Mutfak ürünlerini. Kaliteli, bir de kalın yapıyorlar. Öyle ince kırılacak gibi değil. Şöyle gerçekten çok kalın bir camdan yapılmış. Şekli de çok şık. Çok beğendim. Bunun içine böreklerinizi de dizebilirsiniz. Kahvaltı sofrasında uzun ve çok yer kaplamayacak şekilde. Bence çerez kabı olmak için fazla büyük gibi geldi bana. Bir de bunu aldım. Bunu da şöyle cupcake için. Bundan da yoktu evimde. Şöyle bu da gerçekten yani her evde artık olması gerekiyor. Şöyle rengi de çok tatlı, çok güzel, çok beğendim. Bunu da Madame Coco'dan aldım. Yani dediğim gibi Madame Coco'ya gidip gerçekten bütün mutfak alışverişlerinizi de oradan yapabilirsiniz. Gerçekten ürünleri de çok güzel, kaliteli. Ben çok beğeniyorum. Son olarak da Emsan'ın böyle kabları var. Gene bu fırın kabı. Alüminyum döküm kek kalıbı diye geçiyor. Bunu da çok merak ediyordum. Almak istiyordum. Aldım. Ama yalnız bu benim aldığım çok büyük çıktı. Ben aslında bunu Airfryer'da kullanmak için alacaktım. Şöyle 4 tane farklı kek yapacaktım. Ama maalesef çok büyük. Şöyle bu kesinlikle Airfryer'a sığmaz. Normal bir fırında pişirebilirsiniz yani. Onun dışında şekilleri çok güzel. Bunların içerisine işte kısır, mercimek köftesi, işte ne bileyim renkli salatalar, havuç bir katına, işte bir katına patates vesaire koyarak da böyle şekil olarak da kullanılabilir. Ben çok beğendim yani misafirler için de çok güzel bir ikramlık. Malı da ağır, güzel böyle. Yani Emsan'da kaliteli ürünler yapıyor yani. Ve içi de alüminyum yani yapışmayacak türden.
Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben şimdilik yaptığım mutfak alışverişlerinden çok memnunum. Böyle inşallah size de bir faydası olmuştur. Çeyizinize katkısı olmuştur. Dediğim gibi hepsini mesela Madame Coco'nun Trendyol'dan kendi sayfasından aldım. Madame Coco'da şu an %50 indirim var. Hala devam ediyordur. Tefal'i de uygun aldım. Bunları da internetten bakabilirsiniz.